Bunun ne olduğunu.
Eski bir fotoğraf mı?
Evet, eski bir fotoğraf.
Birlikte bizim.
Yok, ben yokum.
Ha.
Kimse yok. Bu fotoğraf ama bu derneğin gerçekten bu şehirde e, varlığının ispatı olan fotoğraflardan biri. Şöyle gösterelim.
Evet, bir boş çalışmamız olmuş.
Bir billboard çalışmasıydı. Bunu size hediye olarak getirdik.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bir yere e, asılacağını düşünüyorum.
Sağ olun. Buna bir şey not falan da alalım birazdan.
Evet. E, tabii bizler olmadan bu dernek vardı. Bizler daha bu şehirde değilken, okurken bin dokuz yüz seksen altı yılında hani biraz inceledim şöyle. Ya İskenderun Çevre Koruma Derneği var. Hani gidiyoruz ama nedir ne değildir, gittiğim yerlerle ilgili hani bakıyorum açıkçası. Yalan söylemeye gerek yok, yoksa çok şey bildiğimden değil. bin dokuz yüz seksen altı yılında bölgede hiçbir yerde Çevre Koruma Derneği yokken İskenderun kurmuş abilerimiz tarafından ve çevre illere bu konuda da ön ayak olmuş. Çevre iller ve ilçelerde derneklerin kurulmasının ardından doksan bir yılında da Daça'yı kurarak artık yerelde değil, bölgede, hatta ülkede daha da ileri giderek işte e, Ula gerçeğiyle beraber dünya çapında ses getirecek bir e, dernek ve derneklerden oluşan bir birlik kurulmuş. E, bu konuda e, tabii ki hani ana etkenin hepimizin çocukluğunda yaşadığımız, e, bilmiyorum sen hatırlıyor musun ama Çernobil olayından sonra e, ülkede meydana gelen hareketlenmeden sonra buradaki abilerimiz diyelim, bizler daha yoktuk, okuyorduk. Böyle bir şey kurmuşlar. Ellerine sağlık. İyi ki kurmuşlar. Buraya gelip e, işlerin içine girdiğimiz andan itibaren e, ilk tanıştığım örgütlerden biri. E, ilk beraber hareket etmeye e, başladığım örgütlerden ikincisi. Çünkü ilki Tabip Odası, hani doğal olarak Tabip Odası ile birlikte ve Tabip Odası adına gelip gitmeye başladığımda e, işte ortak, hatta şimdi gelirken yeri şaşırma sebebim de o kadar çok gidip geldik ki akılda hep orası kalmış. Yani e, ortak kullanılan bir bina vardı, Çağdaş Yaşam'la.
Evet.
E, hani zaten çok da e, şey değil, e, hani bilinen şeylerdir ama e, Körfez'in durumu ortadayken e, üstüne üstlük e, Körfez'in yerel kirleticilerinden öte e, bir Akkuyu mücadeleniz e, ülke çapında ses getirmiştir ve bu Akkuyu mücadelesinde e, zamanın hükümetine e, yapın, yapımın ertelenmesi, hani keşke durdurulması olsaydı ama tabii ülkede e, her şeyi kolay elde edemiyorsunuz mücadele zeminlerinde. Ama müzakereler e, e, de e, yapan bir grubun e, içinde yer aldığımı biliyorum. E, o yüzden e, Akkuyu mücadelesinin Sonuna kadar peşinde düşecek, sonuna kadar peşine düşecek olan ekibin burası olduğunu, ne siyasetçiler ne işte bilimsel çevrelerin bu konuda gücünün tek başına yetmeyeceğini bilerek e, hareket ediyoruz zaten birçok alanda. E, Evet, en son birlikteliğimiz e, yüz binlerce ağacın katledildiği, e, su kaynaklarının üstüne e, küllerin depolanmasıyla ilgili bir alandı ve halen hiç kimse söz etmiyor arkadaşlar.
Evet.
Sizden başka kimse bundan söz etmiyor. Ee, Başka bir yöremizde üç beş tane e, ağacın katledilmesiyle ilgili meclise soru önergesi verdi vekil arkadaşlarım ama hani biz dedik ki burada yüz binlerce ağaç ve su yollarının üstünde, yani buna e, şey e, müdahale edin diye. İnşallah bizler müdahale edeceğiz. Nermin Hanım müdahale edecek, ben müdahale edeceğim. Öyle görüyoruz. E, neden hani bunları söylüyorum? Ben burada aslında rahatım. Burası benim e, hani gerçekten dost örgütlerimden e, beraber hareket ettiğim, birçok e, sefer yerel platformlarda beraber e, olduğumuz, çalıştığımız.
Çalıştığımızda.
Belki o zaman başka kurumlarda olsak da şimdi bu kurumlarda e, olan arkadaşlarımız var. E, birlikte hareket etme kabiliyetine sahip bir şehrin e, çocukları olmaktan dolayı da hakikaten gurur duyuyorum. Ama e, müzakere, mücadele sürecinde yer aldığım bu örgütlerin bana vereceği destekle müzakere süreçlerinde yer almak istiyorum. Çünkü sadece dediğim gibi bilimsel çevrelerin, e, sivil toplumun e, tek başına bu ülkede e, hareket etmesinden öte bir de bunun siyasal ayağının olmasından yanayım. Siyasette göndereceğimiz her kardeşimizin, her arkadaşımızın e, bu konularla daha önceden e, dirsek temasına girmiş, bu işe bulaşmış, yani elini hamura batırmış olmasını tercih ederim. Yoksa hani yapacağız edeceğiz de gidiliyor. E, inceledim dört yıl önce adaylık sürecinden sonra gelip arkadaşlarım bir şeyler söylemişler ama daha sonra indeksleri yokladım, bir daha gelmemiş. Şöyle bir baktığımızda İskenderun Körfezi ile ilgili İskenderun'un çevre sorunu diye sadece Google'a tıkladığınızda sekiz yüz dokuz tane makale geliyor peş peşe. Hani bu makalelerden hiç olmazsa üç beş tanesi ne diyor, İskenderun'la ilgili olan ne diyor, Arsuz'la ilgili olan ne diyor, biraz daha e, ilgilendirebilmek e, ve bu konularda bir adım daha, hani mücadeleden öte müzakerelerde bir adım daha e, atabilmek adına hani benim her gittiğim sivil toplum örgütünde e, çalışma metodumla ilgili söylediğim bir şey var. Burada da söyleyeceğim. Biz e, vekil olduktan sonra ben mutlaka senede en az iki kez sivil toplum örgütleriyle, meslek örgütleriyle bir araya geleceğim. Yani altı ayda bir.
Bize yetmez yani.
E, yeter. <laughs> Neden yeter? Onu söyleyeyim. Neden yeter? Onu söyleyeyim. Çünkü çünkü iki kez de e, hatırlıyorsanız e, İskenderun Meslek Odaları'nı Koordinasyon Kurulu kurulmuştu.
İnşallah olursunuz gözünüz üzerine. Evet.
Ama çok da aktif çalışmalar yapamıyoruz. Biz bir an önce meslek odaları, sivil toplum, demokratik kitle örgütlerini ve katılmak isteyen siyasi partilerin temsilcilerini, mesela eğitim boyutunda ya da işte e, gençlik boyutunda ya da kadın boyutunda gelmek isteyen, yani siyasi parti temsilcilerinde oluşan İskenderun'da Meslek Odaları Sivil Toplum Koordinasyon Eşgüdüm Komisyonu ya da Eşgüdüm Komisyonu kurarak bunun da senede iki kez toplanması ve bu toplantılarda e, üretilecek e, sorunların, söz, e, söz konusu olacak sorunların çözümleriyle ilgili önerilerin altı ay sonra neresine gelmişiz? Sizler beni, ben sizi sorgulayabilecek hale gelmeliyiz. Çünkü hani biliyoruz ki yapıl, yapılan iş denetlenmezse yapılıp yapılmadığı konusunda şüphede kalırız. İşi kimin yapacağı belli olmazsa iş ortada kalır. O yüzden o eşgüdüm toplantılarından bekle, beklentim şudur. Kuracağız onu, hep birlikte kuracağız. Ee, bir iş tanımlayacağız İskenderun'la ya da Arsuz'la ilgili ya da Belen'le, Dört Yola, Kırıkhan'la ilgili. Tanımladığımız iş nedir? Bu işi kim yapacak? Yürütmesinde kimler yer alıyor? altı ay sonra nereye varmayı istiyoruz? altı ay sonra geleceğiz, onlara diyeceğiz ki ne yaptınız kardeşim? Çağırdınız mı bizi? Ee, ilgili bilimsel çevrelerden görüş aldınız mı? Bu konudaki çözüm önerisi nedir? Alacağız bunu, meclise taşıyacağız. Tabii ki iki kez yetmez deyişinize hak veriyorum ama iki artı iki oluyor, dört kez oluyor. İki kezi sadece birebir, yani çevre korumayla. Ama iki kez de tüm İskenderun'un ve Arsuz'un, İskenderun Arsuz'u ayırmaksızın bir çalışma metodu uygulamayı düşünüyorum açıkçası. Hani kendimi çok anlatmıyorum, kendimi anlatacağım bir yerde olduğumu düşünmüyorum. O yüzden hani kendimi anlatmak, işte Urla'da şuradaydım, Körfez Kalkan, Savaş Kalkanı'nda buradaydım falan demek istemiyorum. O yüzden ben dost bir mecliste olduğumu düşünüyorum. Sözlerimi kısa kesiyorum. Neler yaptığınızla ilgili hani e, bunu basına yapacağımız e, bir bültende söz etmeyi düşünüyorum. Eğer müsaadeniz olursa konferanslarınızdan, işte çevre kitaplığınızdan, e, okul çalışmalarınızdan bahseden bir basın bülteni geçeceğim. Buna müsaadeniz olur diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki hani ziyareti bu anlamda basına taşırsanız.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Tabii asıl amacımız